Dünya üzerinde ölümcül hastalıklar sürekli çoğalıyor. Ancak bunlardan öyle bir tanesi var ki hiç tahmin edemeyeceğiniz kadar tehlikeli.
And here's the thing. Loneliness is killing us.
Feeling lonely results in a twenty-nine percent increased risk.
The prevalence of loneliness is also on the rise.
Yalnızlık bazı uzmanlara göre günde on beş sigara içmek kadar zararlı. Yani bizi yavaş yavaş ölüme götürüyor. Üstelik bu durum gizli bir salgına dönüşmüş durumda.
Tüm dünyada yalnızların sayısı her geçen gün artıyor.
Son dönemde dünyanın en büyük salgını sigara gibi yalnızlık.
Bu durumu yalnızlık salgını olarak tanımlıyor uzmanlar.
Son yapılan araştırmalarda çarpıcı sonuçlar mevcut. Amerikalı araştırmacılar iki bin üç iki bin yirmi yılları arasında insanların yalnız geçirdiği zamanın belirgin bir şekilde arttığını, buna karşılık insanların arkadaşlarıyla ve aileleriyle geçirdiği zamanınsa hayli azaldığını ortaya koydu. Ülkemizde de bu durum farklı değil. Türkiye'de iki bin yirmi iki yılında yapılan Aile ve Yalnızlık isimli bir araştırma sonuçlarına göre on sekiz yirmi dört yaş arasındaki gençlerin yüzde kırkı, elli beş yaş üstündeki kişilerin ise yüzde yirmi altısı kendini yalnız hissediyor. Yine aynı araştırmada kendini yalnız hissettiğini söyleyen kadınların oranı yüzde kırk iken erkeklerde bu oran yüzde yirmi altı. Şu da başka bir bilimsel gerçek. Uzun süreli yalnızlık halleri hem fiziksel hem de zihinsel sağlığımızı oldukça kötü etkiliyor. Depresyondan bunamaya, kalp hastalıklarından diyabete kadar birçok hastalık biz ne kadar yalnızsak o kadar kötüleşiyor. Peki bu durumun suçlusu kim? İlk akla gelen elbette teknoloji. Hatta akıllı telefonlar ve sosyal medya uygulamaları.
Yapılan bir araştırma Türk halkının ayda ortalama dört yüz kırk iki dakika cep telefonuyla konuştuğunu ortaya koydu.
Otururken, yürürken, yatarken akıllı telefonlar hayatın her alanını işgal etti.
Herkesin gözü telefon ekranında, kimse elinden düşürmüyor. Bu bağımlılık kazaları da beraberinde getiriyor.
Sosyal medyanın ruh sağlığımız üzerindeki kötü etkileri artık çok bilinen bir gerçek. Ama bizim bu büyük yalnızlığımıza sebep olan başka bir şey var. Çok az konuşulan bir şey. Yabancılaşma. Yabancılaşma, bireyin içinde yaşadığı toplumla bağ kuramaması, kendini dışlanmış veya anlamsız hissetmesi anlamına geliyor. Üstelik önüne geçilmediğinde birey için büyük problemlere de gebe. Örneğin bu durum, intihara eğilim, sosyal ilişkilerde kopukluk ve hatta fiziksel hastalıklarla bile sonuçlanabiliyor. Yabancılaşmanın birçok türünden bahsedebiliriz. Bunlardan ilki insanın başka insanlara yabancılaşması, yani kalabalıklar içindeki yalnızlık. Diğeri ve en önemlisi ise insanın kendine yabancılaşması. Başka bir deyişle gerçek yalnızlık.
Kapitalist sistemde insanlar birbirleriyle insani ilişkilerden ziyade ekonomik ilişkiler kuruyor. Yani sistem diğerlerini bir araç gibi görmemizi istiyor. Kişilere nasıl bir insan demek yerine bu insan ne işe yarıyor demeyi tercih ediyoruz kısacası. Hız üzerine kurulmuş bir sistemde kendi varlığımızı unutmak, yani kendimize yabancılaşmak elbette çok olası. Adımlarımız hızlı. İşe gitmek için hızlı araçlara biniyoruz. Sürekli bir yerlere yetişme telaşındayız. Bu da kendi potansiyelimizin üstüne kalın bir örtü çekiyor. Dolayısıyla yaşam anlamsız görünebiliyor. Kapitalizmin yarattığı bu boşluk yine onun tarafından doldurulmaya çalışılıyor. Sistem sürekli tüketmemizi dayatıyor ve kendi değerimizi satın aldığımız şeylerle tanımlamamızı bekliyor. Örneğin giydiğimiz kıyafetler ya da kullandığımız araba gibi nesnelerle kimliğimizi inşa etmemiz isteniyor. Lüks bir çanta artık sadece bir aksesuar değil. Prestijin, başarının ve toplumsal statünün bir göstergesi. Spor salonuna gitmekten ziyade pahalı ekipmanlara sahip olmak daha fazla önemseniyor. Artık bir kitabı okumaktan çok o kitabı kahveyle birlikte estetik bir karede paylaşmak daha fazla değer görüyor. Çocuklar bile arkadaş ortamlarında sahip oldukları tabletler ya da giydikleri ayakkabılarla değer görmeye başlıyor. Artık bir konserin kendisi değil, konser biletinin fotoğrafı ve onu paylaşmak daha önemli halde. Çünkü mevcut sistemde insan artık yalnızca üreten değil, aynı zamanda tüketen bir varlık olarak adlandırılıyor. Ve bu tüketim ihtiyacımız olmayan şeyleri bizlere ihtiyacımız varmış gibi gösteriyor. Aslında formül basit. Önce insanlara kendilerini eksik hissettir, sonra bu sözde eksikliği tamamlamak için onlara yeni bir ürün pazarla. Böyle bir sistemde insanlar doğal olarak kişiliklerinden çok sahip oldukları eşyalarla tanımlanır. Giydiği markalar, sürdüğü araba, oturduğu semt ya da gittiği kahve zinciri bir statü göstergesi haline gelir. Böylece kişi gerçekte kim olduğuyla değil, neyi tükettiğiyle var olur. Ancak bu semboller geçicidir. Bir sonraki model çıktığında elimizdeki artık bize yetmez. Bu döngü içinde birey ne kadar çok tüketirse o kadar eksik hissetmeye başlar. Görünen o ki pazarlamacılar eşyaları yalnızlığa karşı büyülü muskalara dönüştürmeyi başardı. Bir krem güya her zaman yanımızda ve bize değer veriyor. Paketli kanserojen kurabiyeler anne eli değmiş gibi sunuluyor. Otomobiller bizleri asla yolda bırakmayan dostlar ve cep telefonlarımız ise en iyi asistanlarımız. Aslında olan şu: tüketim kültürü yalnızlığı mallar üzerinden en karlı şeylerden birine çevirdi. Bizim büyük yalnızlığımız dev markalar için bir fırsat kapısı. Yeter ki daha çok satın alalım ve böylece onlara hizmet edelim. Kısacası söylem değişti. Çağımızın sloganı artık şu: tüketiyorum, öyleyse varım. Ama yine de tüm bu tüketim çılgınlığına rağmen insanlar kendilerini yalnız hissediyor. Kurtuluşsa yine o eski cümleye dönmekte gibi görünüyor. Düşünüyorum, öyleyse varım.